Merhaba hanımlar. Deryanın El İşi Denizi kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine çok güzel, çok zarif, çıtı pıtı bir sıralı tığ oyası yapımıyla geldim. Gerçekten ben çok beğendim. Çok zarif, özellikle zarif oya seven hanımlar için çok ideal bir model. İsterseniz oyamızın yapımına başlayabiliriz. Evet hanımlar, oyamızın yapımına başlayabiliriz. İpimizi milimize sabitledik. Bir mil başı alıyoruz. Hemen bir yandaki tığ battığımızın içerisine batıyoruz. Bir, iki defa da çektirerek bir trabzan oluşturduk. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Trabzanımın altından dolandım ve kapattım. Bakın bildiğimiz klasik çim modeli hanımlar. iki adet çim modeli yaptık. Yine bir zincir çektim. Bir mil başı aldım. Hemen yandaki tığ battımın içerisine girdim. bir, iki defa da çektirerek bir trabzan yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz zincir çekiyorum hanımlar. Bakın milimi ipimden çıkarttım. Bir tane inci alıyorum buraya. Daha net görelim hanımlar. Bir tane inci alıyorum. Bakın incinin üstünden girdim. Hemen bıraktığım ilmeğimi tekrar milime takıyorum. İncimin içerisinden geçirdim. İncim zincirimin üzerine inmiş oldu hanımlar. Evet, hemen dönüyoruz. Yaptığımız trabzanın tam tepesine batıyorum. Battım ve kapattım hanımlar. Bakın modelimiz bu şekilde oluyor. Burada bir dal oluyor. İncimiz de dalımızın ucunda oluyor hanımlar. Bir adet zincir çekiyorum. Bir mil başı aldım. Hemen yandaki tığ battımın içerisine girdim. bir, iki. iki defa da çektirerek bir trabzan yaptım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Trabzanımın altından dolandım ve kapattım. Tomurcuk yapmış olduk. Bir zincir çektim, bir mil başı aldım. Hemen yandaki tığ battıma girdim. bir, iki defa da çektirerek bir trabzan yaptım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Trabzanımın altından dolandım ve kapattım. Buraya iki adet bakın tomurcuklu çim yaptım. Yine bir zincir çekiyorum, bir mil başı alıyorum. Hemen yanındaki bakın tığ battımın içerisine girdim. bir, iki defa da çektirerek bir trabzan yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz adet zincir çektim. Evet hanımlar, ipimi bakın ilmeğimi kaldırdım, milimi içerisinden çıkarttım. İncimi tutuyorum. İncimin üst kısmından Milimi geçirdim. Tekrar göstereyim. Bakın incimin üst kısmından milimin başını geçirdim. Bıraktığım ilmeği tutuyorum. İlmeğimi incimin içerisinden geçirdim. İnciyi zincirimize getiriyoruz. Bakın zincirimizin üzerine geçmiş oldu incimiz. Hemen dönüyoruz. Trabzanımın tepesine batıyorum ve kapattım. Evet, bakın burada incili bir dal oluşturmuş olduk. Bir zincir çekiyorum, bir mil başı alıyorum. Hemen yandaki tığ battıma battım, bir trabzan yaptım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Trabzanımın altından dolandım ve kapattım. Bir zincir çektim, bir mil başı aldım. Tığ battıma girdim. bir, iki. Evet, trabzanımı yaptım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Hemen trabzanımın altından dolandım ve kapattım. Bakın tomurcuk yaptım. Bir zincir çektim. Bir mil başı aldım. Tığ battımın içerisine girdim. bir, iki defa da çekerek bir trabzan yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz adet zincir çekiyorum. İlmeğimi kaldırıp milimi ilmeğimden çıkarttım. Bakın incimin üst tarafından girdim. İlmeğimi aldım. Hemen incimin içerisinden ilmeğimi geçirdim ve incimizi zincirimizin üzerine aldık. Hemen tığ battımızın, pardon trabzanımızın altından dolandık ve kapattık. Bu şekilde dalımız oluşmuş oluyor hanımlar. Devam ediyoruz. Bir zincir çektik. Bir mil başı aldım. Tığ battıma battım. Gerçekten çok zarif hanımlar. Hani bir günde dahi bitirebileceğiniz zarif, kibar, sıralı bir oya. Zarif oya, zarif sıralı oya seven hanımlar için ideal bir model. Ben de gerçekten çok beğendim. Yapımıyla çok kolay, çok da zarif bir model oluyor hanımlar. Umarım sizler de beğenirsiniz. Evet, beş zincir çektim. iki tane trabzanımı yaptım. Bakın tomurcuklu trabzanıma bir zincir çektim. Mil başı aldım. Hemen yandakine girdim. bir, iki. Trabzanımı yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz zincirimizi çektik. Son kez incimizin içerisinden nasıl geçtiğimizi gösterelim. Evet, bakın milimizi ilmeğimizden çıkarttık. Hemen incimizin üst kısmından milimizi geçirdik. İlmeğimizi aldık ve bakın incimizin İçerisinden geçirdik ve inciyi aşağıya çektik. İlmeğimizi geri sıkılaştırdık. Trabzanımızın altından dolandık ve kapattık. Dalımızı oluşturmuş olduk hanımlar. Bir zincir çektim. Hemen yandaki tığ battıma girdim. bir iki bir iki üç dört beş zincir çekiyoruz. Evet hanımlar, şu şekilde gösterebilirim. Bu şekilde çok zarif, çok güzel bir model oluyor. Evet hanımlar, ben kalan kısımları da oyamın modeliyle tamamladım ve geldim. Oyamızın modeli bu kadar kolay, bu kadar zarif. Ütülendiğinde de, henüz ütülü değil hanımlar, ütülendiğinde de daha zarif, daha şık duracaktır. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirim butonunu açmayı unutmuyoruz hanımlar. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.